Tünaydın. Şimdi anneanneyle bugün güzel bir sofra kuracağız. Annemle babam yurt dışında olduğu için bir süredir anneannem bizle kalıyor. Bugün kendisinin engin aşçılık tecrübelerinden biraz faydalanıp ben de kendisine tabii ki yardım edeceğim. Güzel bir sofra kuruyoruz. Ben dün zaten alışverişin bir kısmını yapmıştım. Bugün ise sadece temel olan işte tavuğumuzu alacağız. Birkaç bir şey alıp anneanneyle beraber mutfakta çıldırmaca. <laughs> Evet, şimdi ben markete gidiyorum. Döndüğümde mutfakta anneannemle beraber size hazırlıklar yapmış olacağız. Ayrıca bugün yılın son günü. Soframız hem yılbaşına da hizmet etmiş olacak. Normalde ben bu kadar mutfağa giren bir insan değilim. Ama sağ olsun kendisi her gün mutfakta en kötü bir 3-4 tane tencere bana yıkatıyor her gün. Evet, hadi gidelim bakalım. Havanın mükemmelliği peki. Havanın müklüğü. Ay çok güzel hava ya. Evet, şimdi alışverişe gidiyoruz. Anneannem biraz fazla böyle dakik ve evhamlı bir insandır. O yüzden umarım geç kalmam. <laughs> Sürekli panikliyorum ondan dolayı. Gerçekten çok iyi yemek yapar. Herkes tanır anneannemi, bilir. Yemekleri meşhurdur yani. Bakalım bugünkü menüsünde bize neler gösterecek kendisi. Ay inşallah bir şeyler kaparım ya. Hiç benzememişim bu arada ona. Evet, malzemelerimizi aldık. Geldik dışarıdan. Ne yapıyorsun bakalım?
Teşekkür ederim. Siz ne yapıyorsunuz?
<laughs> İyiyiz biz de. Yapacak mıyız bugün yemeklerimizi?
Evet.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Ben sana tavukta biraz yardım edeyim malzemelerinde. Ben bir hemen hızlıca bir tatlı yapacağım. San Sebastian cheesecake. Sonra bir de kabak mezem var, onu yapacağım. Geri kalanlar sende. Ben saçımı toplayayım, geliyorum. Mücesiciğim. Tereyağıyla biber salçası.
İlk önce tereyağı süreceğim. Kaldı.
Zavallı hayvan ya. Bir saat önce geziyordu bu bahçede. Şaka şaka. <laughs> Ay öyle asla öyle bir şey yapamam.
Tavuk yiyemezsin mi?
Ay ben hayatta kesemem tavuklarımı.
İlk önce tereyağı süreceğiz. Ondan sonra zeytinyağı, salça, pul biberi, karabiber.
Bir kaşık kadar koy. Kaşık orada ölçüsüne tuz koyacağım. Pul biberi.
Ben o zaman San Sebastian'a geçiyorum. Ama önce tarife bakmam lazım. San Sebastian için kek kalıbımızı çıkartalım. Pişirme kağıdımızı alalım. Sen neye başladın?
Ben de mercimek köfteme başladım. Mercimek köftemin mercimeğini koydum. Bulgurunu ayarladım. Şimdi ocağı yıkayıp ocağa koyacağım.
Yerim seni.
Burak çok sevdiği için yapıyorum bu mercimekli köfteyi.
Oo, yine iyisin.
Burak sevmese yapmayız.
Ben de seviyorum.
Sana çok yaptık zamanında. Şimdi Burak'ta sıra.
Allah Allah.
Nesli'cim ben sana katlayayım mı onu?
Katlıyorum işte.
O olma, üçgen katlayacağım. Şöyle,
Bakalım olmuş mu?
onu yayacağım. Tam ortası o olacak.
Olmuş sanki. <laughs> Birazcık ıslatacağız elimizi. Biz de biliyoruz bir şeyler be.
Çok az daha suyunu çekmesi lazım. Çektikten sonra içine bulgurunu koyacağım. Bekleyecek. Malzemelerini hazırlayacağım.
Ben de başlıyorum.
Mercimeğimin bulgurunu döküyorum. Karıştırıp kapatacağım ağzını. Dinlenmeye bırakacağım.
Şimdi unumuzu da koyalım. Peynirimizi de koyalım. Yani miktarı çok fazla ama işte içindeki o şeyi de bu sağlıyor. 5,5 paket koyacağım. 5,5 paket yapıyor. Haksız mıyım? Hı? <laughs> Cevap verin. <laughs> Kremamız. Cheesecake böyle hafif bir şey zannediyordum bu arada. Hiç hafif bir şey değilmiş.
Ben sana dedim.
Evet, anneannem demişti arkadaşlar.
Haydi bakalım. Bu bayağı kalın bir San Sebastian olacak. Şey yapıyor, sönüyor.
Yarıya iner o ya. Pişiyor zaten pişince.
Hı hı. Bu arada çiğken tadına baktım.
Çok güzeldi.
Çok güzel.
O kadar peynir bana da girse ben güzel olur. <laughs>
Şimdi şu kabarcıklarını alıyoruz, patlatıyoruz. Evet. Önceden ısıttığımız 220 derecelik fırına cheesecake'imizi gönderiyoruz. Cheesecake'imiz bitti.
Bitti. Mercimek köftemin soğanını hazırlıyorum şimdi. Zeytinyağında mercimek köftemin soğanını kavuracağım. İçine biber salçası, kimyon, karabiber, tuz.
Anneanne, sen aşçılık okulunda mı okudun?
Efendim. Hayır, bizim zamanımızda kız enstitüsünde 5 sene yemek dersi vardı.
Ne bileyim bir yok anneannen aşçılık okudu falan muhabbeti var ya.
Yani bizim zamanımızda okulumuzda ders olarak görüyorduk. Ben esas iki bölümdü kız enstitüsü, bir ortaokuldan sonra bir de esas ilkokuldan sonraydı. Ben esasında okudum, 5 sene yemek dersi okudum.
Ne gösteriyorlar derste Allah aşkına?
Her şey pastadan tut. Çok.
5 sene. Kız millet bir yılda alıyor o eğitimi artık.
Artık o zaman bizim zamanımızda herkes her şeyini evde yapıyordu.
Buyurun efendim biber salçanız. Bundan sonra tavuğu fırına atacağız. Sonra bir de benim kabak mezem var, o kadar.
Ben de pilav, nohutlu pilav yapacağım, o kadar. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben olmasam.
Az koyuyorum.
Allah! Ay çok merak ediyorum nasıl oldu acaba? Çok kabardı ya. Uf, çok iyi değil mi ya? Bence şu an gerçekten olması gereken kıvamda.
Elleme sakın.
Önemli olan içi tabii.
Öyle tabii. Şu anda tavuğuma sosunu sürüp her tarafını iyice yedirip fırına atacağım.
Aslında hindi de yapabilirdik.
Bilal'ler yarım hindi almış.
Tavuğa ne soktun?
Sarımsak, soğan.
Buyurun efendim. Tepsimiz de kirlenmediği için çok mutluyum şu an. Atıyorum.
At.
Hadi bakalım. Ben... Ay çok güzel gözüküyor şu an. Şu an bile yerim. Biraz yine acı yapmışsın sanki anneanne.
Vallahi acı acı dedik, azıcık koydum, gördük.
Demin tadına baktım. Azıcık ağzım yandı.
Yansın azıcık.
Hadi yoğur. Mıncık mıncık yap yiyelim. Ay anneanne bakayım tadına.
Hı?
Yiyeyim mi bir tane?
Al ye. Ya.
Buradan hayranlarına söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Sağlık, sıhhat, afiyet, huzur, evlerinde huzur, mutluluk, para.
Yeni yıldan ne bekliyorsun?
Yeni yıldan sağlıktan başka bir şey beklediğim yok.
Aşk?
Aşk bu yaştan sonra aşk mı olur?
Para?
<laughs> Para torunlarıma versin. 3 tane torunum var. Üçüne nasıl?
Rufi.
Doğru değil mi dediğim? Gençlere aşk nasip etsin. İhtiyarlığa da hayırlı ölüm nasip etsin.
<laughs> Ben bir tane daha ağzımı açacağım.
At at istediğin kadar.
Kabak mezesi. Bu arada gerçekten hayatımda yaptığım en kolay şey ve bence çok lezzetli oluyor. Kabağı böyleyken yıkayabiliyor muyum?
Evet. Öyleyken yıkacaksın zaten. Adamların eli değdi, şeyin eli değdi.
Anneanne gel sana kabak kesmeyi öğreteyim. <laughs> Anneanneciğim anlat bakalım ya.
Geldim. Ya ne anlatayım?
2023 nasıl geçti?
İyi geçti.
Bu kadar mı? Şimdi sen bizdesin ya, senin 3 aylığın bizim değil mi? <laughs>
<laughs> 3 aylığım helal olsun size.
Diyorsun. Anneanne muhabbet etsene benimle.
Ay ne muhabbet edeyim.
Konuşup duruyorsunuz ben yokken salonda.
Sebastian'ın iyi olmuş.
Seni gezmeye götürelim. Nereye götürelim seni haftaya?
Bilal'lere gideriz. Yapsın karısı yemekleri yemeğe. Özledik Melike'yi.
Sen az değilsin sen.
Öyle olmasa ben ta Arabistanlara gitmiş kadını.
Arabistan'a mı gittin?
Herhalde.
Anlat bakalım. <laughs> Arabistan'da neyi sevdin, neyi sevmedin?
Hiçbirini.
Hiçbir...
Duysunlar beni, hapse atsınlar şimdi.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Bu kadarıyla tatlı yapılır mı? <laughs>
Ha! Onunla tatlı olur mu be?
Çok ayıp ediyorsun ama. Kız senin de gezmediğin yer kalmamış ha.
Buna canım sıkıldı. Yunanistan'ı gördüm, Mısır'ı gördüm.
Mısır'ı ne zaman gördün?
Sen göremedin sen.
Mısır'ı ne zaman gördün?
Uçakla indik Mısır'da, yakıt aldı uçak. <laughs> Yukarıdan seyrettim.
Görmüş mü oluyorsun o zaman?
Görüyorsun.
<laughs> İyi o zaman ben de Almanya'yı gördüm.
Şiko. İnerken görüyorsun işte binaları, evleri, bilmem neleri.
İyi,
Vallahi bende de aferin kız bana. Ne cesaret varmış kadın halimle, daha yaş 40 bile yok.
iyi seni orada krallar, şeyhler istemedi.
İstedi ama ben bakmadım.
<laughs> Kız şu an kral bir dedem olabilirdi. <laughs>
Ama
Annem de ne yapardı ya?
yapmazdı zaten. Koca salonunda çalışmadı da. Güzellik salonu açtım ya.
Ha, onu diyorsun.
O zaman bir daire parası harcadım o salona. Epilasyonu olurdu. Güne gidecek kadınlara derdik ya işim çıktı yarın gel.
Annem bunları izlerse görürsün.
Ya annenin yüzünü söylüyorum ne? Annem ne yapacak?
Babam için ne düşünüyorsun?
Baban dünyanın en saf, en temiz adamı. Kafası işlemeyen, onları korsan ayıp yani. <laughs>
Ay anneannem bana ceviz kırmış.
Kocan kırdı şimdi, hakkını yiyemem.
Vay.
Kimsenin hakkını yediğimi hatırlamam.
Anneanne bizim evde rahat mısın?
Rahat olmasam giderim, evim var orada, kapıyı açar otururum.
Seni çok yalnız bırakmıyoruz değil mi?
Hayır. Sizin de hakkınız gezmek, tozmak, eğlenmek, arkadaşa gitmek. Biz o yollardan geçtiğimiz için kafamız eriyor öyle şeylere. O şey 22, 20, iyi.
Evet, zeytinyağımızı koyalım. Çok kolay ve çok lezzetli bir meze ya. Tuzumuzu koyalım.
Böyle rengi olmaz balkabağın. Genleriyle oynamışlar onun da.
<laughs> Fırına veriyoruz. 25 dakika falan. Sonra mük, süzme yoğurt. Üstüne bunu koyuyoruz. Taze soğan ve dereotu harika. Enfes. Bu kadar basit arkadaşlar.
Pilavımız da bitti. Ay çok da güzel kabağı olmuş.
Bize 3 gün yeter mi?
Kocana bir gecede bir de.
<laughs> O zaman masayı kuralım.
Salatasında sirkesi yağ size ait. Burak'a ait o. Bu elektriği söndür Burak, günah.
Çıkartıyorum. Bence oldu ya. Kaç saattir fırında yani. Hoppa. Kabağımızı atalım bari tavuktan sonra. Bir 20 dakika falan da bu. Sonra soğuduktan sonra altına süzme yoğurtla servis edeceğiz bunu da. Bahçeden mi? Ay iyilik sen.
Olmuş.
Allah.
Nesin yani?
Oğlum yere düşen her şeyi böyle yiyemezsin ya Goofy. Çek. Allah. Şimdi taze soğan ve dereotumuzu hazırlayalım kabak için. Biz burada anneannemle ilk defa bugün böyle hakikaten mutfakta tüm gün çalıştık. Bence etkilendi benden. Kabağımız da oldu. Şu an çok bir şey benzetemiyor olabilirsiniz ama harika olacak. Soğusun. Bunlarımızı da yapalım. Kabağımız hazır. Hadi soframıza götürelim.
Ay Allah'ım yarabbim ne zor işmiş bu. Darbuka, arabesk falan çalsın, bir göbek atalım ya.
Darbuka böyle arabesk falan çalsın, göbek atalım ya. Birazcık göbek atalım ya.
<laughs>
The city go crazy on a Friday. Tequila start giving me a migraine. Waiting in line getting sloppy, so I'm out.